Bu sefer seni böyle gene zirvede görmek istiyorum. Dedim bilin ya, adam gibi adam ova yollarına varasıya dedim, düzledi.
Allah seni eksik etmesin başımızdan.
Amin, amin, amin.
Her zaman arkandayız. Her zaman içeri.
Sağ ol, sağ ol.
Başımızdan eksik etmesin Allah'ım seni.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Bir toplu iğne kadar ne kadar kimse bir şey söyleyemedi. Hiç alnımızı yere düşürmedi. Allah Çetin Başkan'dan razı olsun.
İlk yaptığımız iş bir asfalt şantiyesi kurmak oldu Turgutlu'da. 250 kilometre ovayolu asfaltladık. Baktık maliyet yüksek. Türkiye'de olmayan bir iş yaptık. Gittik bir tane maden ocağı ruhsatı aldık. Turgutlu'nun 50 yıl dolgu malzemesine yetecek bir maden ocağı var artık. Hiçbir belediyede yok. Cemevini yaptık. Sanayi çarşısını yaptık. Cuma pazarını yaptık. Çok büyük projelerdi bunlar. Köylerimize 10 tane halı saha yaptık. Urganlı'ya düğün salonu yaptık. Çepnidere'ye düğün salonumuzu yaptık. Çepni Bektaş'ın ihtiyacını karşılıyoruz. Diğer 23 tane kırsal mahallemize de kiraz alım yerleri yaptık. Verdiğiniz o görevi size bir söz vermiştim. Demiştim ki sabahlara kadar çalışacağım, sabahlara kadar çalışacağım. İnanın ben her gün sabah 7'de evimden çıkıyorum. Ve elimden geldiğince bu süreci hem ekonomik olarak hem insani olarak hem siyasi olarak çok doğru bir şekilde çalıştığımıza ve başardığımıza inanıyoruz. Bundan sonraki süreç de aynı bu şekilde devam edecek. Bizim gücümüz yettiğince biz bu memleketin insanlarına aşığız, onlara hizmet aşığız.